Medya Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün yine medyanın ve siyasetin önemli gündemlerini konuşacağız sizlerle. Neler yaşandı, neler oluyor, Ankara'da ne gibi hareketlilikler var, son açıklamalar ve medyaya yansıyan gündem maddelerini sizlerle konuşacağız. Medya Günlüğü'nde dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklama Ankara'yı hareketlendirdi. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamanın içerisinde kabine toplantısının hemen ardından, bu arada onu ifade edelim, yapmış olduğu açıklamada yeni anayasa çalışması ile ilgili, anayasa değişikliği ile ilgili yapmış olduğu açıklama Ankara'yı ciddi anlamda hareketlendirdi. Ne dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan? Dedi ki biz artık bu anayasayla devam edemeyiz. Yeni anayasayı da konuşmanın vakti geldi ifadelerini kullandı ve Cumhur İttifakı'na bir şekilde bir atıfta bulundu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarıyla birlikte Türkiye artık yeni anayasa çalışmalarını konuşuyor. Bir taraftan reform tartışmaları vardı biliyorsunuz. Hem hukuk alanında hem ekonomik alanda reform tartışmaları vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bununla ilgili de açıklamalar yapmıştı. Bakanlar nezdinde de çalışmaların olduğunu biliyoruz. Reform çalışmalarının üzerine bir de bu yeni anayasa çalışması ya da yeni anayasa gündemini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeme getirmesi siyaseti ciddi anlamda hareketlendirdi. Bunu hem siyasi açıdan görmek lazım hem de devlet açısından görmek lazım. Siyasi açıdan da bir dönem, yani uzun bir süredir parlamenter sistem tartışmaları yapan Millet İttifakı'nın da bir gündemini Cumhurbaşkanı Erdoğan farklı açılardan artık gündemini kendi gündemine taşımış durumda. Belki parlamenter sistem olarak tartışılmayacak ama yeni anayasa olarak tartışılacak bu konu. Bunun yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Saadet Partisi ile ilgili atmış olduğu adımın üstüne bir de böyle bir adımın gelmesi 2023'e doğru, seçim sürecine doğru gittiğimizde bizi nelerin beklediğini açıkçası gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o açıklamasını, neler söylediğini isterseniz bir birlikte izleyelim. Neler söylemiş Cumhurbaşkanı bakalım.
Esasen Türkiye'de sorunların kaynağının 1960'tan beri hep darbeciler tarafından yapılan anayasalar olduğu açıktır. Ne kadar değiştirirsek değiştirelim, anayasanın ruhuna derc edilen darbe ve vesayet izini silmek mümkün olmuyor. Bunun için daha önce yeni bir anayasa bu noktada girişiminde bulunmuştuk.
Mecliste sandalye sayılarına bakmadan tüm partilerden eşit temsilciyle başlatılan çalışmalar CHP'nin süreci tıkaması ve uzlaşmaz tutumu sebebiyle maalesef neticeye ulaşamamıştı. Ülkemizin bu önemli fırsatı kaçırmış olmasından dolayı üzüntülüyüz. Belki de şimdi Türkiye'nin tekrar yeni bir anayasayı tartışmasının vakti gelmiştir. Anayasa çalışması öyle gizli saklı mahfillerde, terör örgütüyle irtibatlı kesimlerin gölgesinde, ülkesiyle zihni ve kalbi bağlantısı kopuk isimlerle yürütülebilecek bir iş değildir. Bu çalışmanın milletin gözü önünde ve onun temsilcilerinin tamamının katılımıyla şeffaf bir şekilde gerçekleştirilmesi, ortaya çıkan metnin de mutlaka milletin takdirine sunulması gerekir. Cumhur İttifakı'ndaki ortağımızla bu konuda bir anlayış birliğine varmamız halinde önümüzdeki dönemde yeni anayasa için harekete geçebiliriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamalarıyla birlikte Türkiye'nin yeni gündemi anayasa dedik. Geçmişe atıfta bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Özellikle darbe anayasalarıyla bizim halen yönetiliyor olmamız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzun süredir dile getirdiği şeylerden bir tanesiydi zaten. Biz de buradan 1980 anayasasının halen devam etmesi ve vesayetin bir türlü yapılan bütün reformlara rağmen bir türlü vesayet zihniyetinin, vesayetin demeyelim ama vesayet zihniyetinin bir türlü ortadan kalkmadığını ve bunun izlerinin halen göründüğünü ifade etti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu açıdan önemli çünkü dediğimiz gibi halen 1980 darbe anayasasıyla biz bir anayasamız var, böyle diyelim. 1960'ta değişti bildiğiniz gibi, 60 darbesinden sonra 80 darbesinden sonra değiştirildi ve vesayet anayasası olarak devam ediyor. Zaman zaman AK Parti geçmiş dönemlerde buna adımlar atmıştı. 2011'i hatırlayacaksınız, 2012-2011 o süreçleri hatırlayacaksınız. Mart ayı hatta o dönemde çok sıcak görüşmeler gerçekleşmişti. Fakat anayasayla ilgili net bir adım atılamamıştı. Çünkü muhalefetle bir araya gelinmesi gerekiyordu ve muhalefetle bir araya gelmek, yani gelindi, konuşuldu, edildi ama bir türlü bir yol alınamamıştı. Şimdi ise Cumhurbaşkanlığı sistemiyle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhur İttifakı'yla bu meseleyi yeniden gündeme getirmek istediğini açıkladı. Bu da hem Cumhur İttifakı içerisinde hem de Millet İttifakı içerisinde de bir şekilde konuşulacak, tartışılacaktır. Bunun yankılarını şimdiden görmeye başladık. Çünkü Adalet Bakanı, bildiğiniz üzere Adalet Bakanı Abdülhamit Gül reformlarla ilgili Erdoğan'ın açıklamalarından hemen sonra kendisi de bazı açıklamalarda bulunmuştu ve reform paketiyle ilgili çalışmaların sürdüğünü söylemişti. Şimdi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerinin hemen ardından bu gelişmeyi heyecan verici olarak nitelendirdi. Sayın Gül, onun atmış olduğu tweet'i de görelim isterseniz. Sayın Abdülhamit Gül bu gelişmeyi Heyecan verici olarak niteledi ve bununla ilgili çalışmaları yapacağını şu sözlerle söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımızın yeni anayasa vurgusu hepimiz için heyecan verici bir müjdedir. Hukuk reformumuzun temel hedeflerinden biri olan yeni sivil ve demokratik bir anayasayı hayata geçirmek geleceğimize, çocuklarımıza bırakacağımız en değerli miras olacaktır ifadesini kullanmış Sayın Abdülhamit Gül. Adalet Bakanlığı'ndan böyle bir açıklamanın gelmesi aslında bir süredir bu anayasa çalışmalarının da devam ettiğini, arka planda bir şekilde bunun hazırlıklarının olduğunu bize gösteriyor. Bu hazırlık ne olacak, anayasa paketinde neler olacak, neler bitecek, bunları ilerleyen süreçlerde göreceğiz ama en önemli kısım muhalefetin bu konudaki tavrı ne olacak? Bugün Abdülkadir Selvi'nin yazmış olduğu kulis yazısında yine Hürriyet gazetesinde bildiğiniz üzere Ankara'nın nabzını tutuyor Abdülkadir Selvi. Onun yazmış olduğu bir yazıda Abdülkadir Selvi diyor ki Cumhur İttifakı üzerinden bu iş yürüyecek. Yani Millet İttifakı'ndaki partilerin bu işe, yani anayasa meselesine bakış açısının ne olacağı merak konusu ama temel olarak bu ikisi üzerinden gidecek zihniyet birliği ve Bahçeli'nin de özellikle üniter sistemin korunması üzerinden her türlü anayasa çalışmasına da katılacağını biz de duyumlarının aldığımızı ifade etmiş olalım. Tabii dediğim gibi Millet İttifakı'nın bu konuya bakış açısı önemli dedik. Kılıçdaroğlu'nun bu konuya ilk tepkilerinden bir tanesi de şu olmuştu. Yani bunu bir gündem değiştirmek ya da gündemi saptırmak olarak yorumladı Kılıçdaroğlu ve muhalefet cephesinde de bu şekilde şimdilik algılanıyor. Ama yarın öbür gün ne olur, ne biter, bir masa kurulur mu, oturulup bu konu konuşulur mu, bir konsensüs gerçekleşir mi? Bunu merak ediyorum. Açıkçası benim de içimden geçen anayasa meselesi üzerinden darbe anayasasından elbette kurtulmamız gerektiğidir. Sivil, özgürlükçü bir anayasanın Türkiye'nin bu anayasayı hak ettiğini ifade etmek istiyorum. Ve bunun yanında ana temennimizde muhalefetiyle, hükümetiyle, Cumhur İttifakı'yla, Millet İttifakı'yla her türlü fikrin bir araya gelerek anayasayı bir konsensüs üzerinden oluşturması temennisinde de bulunuyoruz. Ne kadar zor olsa da ben bunu buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'nin gerçekliğinde daha önce de yapılmış bir şey ve maalesef o masalarda çok ciddi sert tartışmalar yaşandı ve bu tartışmalar sonucunda anayasa yapamadık. Son olarak anayasada değişiklikler yapmıştık. 2018 yılında bildiğiniz üzere sistem değişikliği dediğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişi onaylayan bir dizi, bir paket. Bu da bir reform sayılır aslında. O da bir referanduma gitmişti. Tahmin ediyorum anayasa değişikliği Cumhur İttifakı ve sürecin içerisine girecek diğer aktörlerle devam edecektir. Eğer son noktaya gelinir ve bir tıkanma yaşanırsa da tahminim referanduma gidilecektir diye düşünüyorum. Evet, bu olay bu şekilde, bu siyasetin gündemiydi. Ankara bu konuyla ilgili hareketli günler yaşıyor ve yaşamaya da devam edecek gibi duruyor. Şimdi diğer konumuza geçelim. Daha hareketli bir gündem var. Boğaziçi meselesi var. Boğaziçi'nde yaşanan protestoları daha önce biz yine burada konu edinmiştik konuklarımızla. Hatta Boğaziçi'nde okumuş, Boğaziçi'nden mezun konuklarımızla, Nagihan Alçı'yla da bu konuyu konuşmuştuk. Orada Melih Bulu'nun özellikle rektör olarak atanmasının hemen ardından başlayan protestoların, öğrenci protestolarının ne kadar sivil ve haklı ya da haksız, onların hakkı olduğunu ifade etmiştik burada. Fakat gelinen noktada Boğaziçi protestoları bir öğrenci protestosundan çıkmış durumda. Ve bunu bu yayında yine Medya Günlüğü'nde ifade etmiştik. Umarız siyasileşmez, umarız sapmaz diye düşünmüştük ama söylemiştik. Ama bu düşüncemiz, bu söylemimiz maalesef gerçekleşti ve siyasileşti. Hemen ardından da sapmalar yaşandı. Benim gördüğüm, sosyal medyadan ya da oradaki görüntülerden edindiğim izlenimde evet, öğrencilerin halen tepkileri sürüyor orada. Fakat artık bu eylem bir şekilde LGBT'nin bir eylemi haline dönüşmüş durumda. Nedense sürekli bu gündeme geliyor ve orada bunun tartışması yaşanıyor. Sanki Boğaziçi'nde LGBT gruplarının ya da LGBT'den herhangi birisinin bir şekilde baskılanması ve buna karşı bir tepkiymiş gibi bir algı oluşturuldu şu an. Maalesef dediğim gibi Boğaziçi'nde rektör atamasına karşı çıkan, protesto hakkını kullanan öğrencilerin bu protestoları şimdi maalesef bir LGBT protestosuna dönüşmüş durumda. Ve bunun yanında maalesef Kabe ile alakalı da bir gündem oldu biliyorsunuz. Kabe'nin resimlerinin olduğu o pankartlar yerlere serildi. O görüntüleri arkadaşlar görebiliyor muyuz? Verelim ekrana isterseniz. Bu da düşünce ve yani bu da dini değerlere hakaret olarak algılandı ve bir şekilde tartışıldı. Bununla ilgili tutuklamalar ya da işte soruşturmalar da oldu ve devam ediyor bununla alakalı. Bu bir bilerek yapılan bir algı mı ya da işte orada tamamen spontan gelişmiş bir şey mi? Bu konuyla ilgili bir şey ben açıkçası bilmiyorum. Ama siz hem bu şekilde dini değerleri aşağılayacak şekilde, yere serecek şekilde fotoğraflar vereceksiniz, hem de daha sonra neden bize tepki gösteriliyor diyerek bir karşı çıkacaksınız. Bu da doğru değil. Ben burada yine söylemiştim. Milletin mesela darbe çağrılarıyla ilgili de aynı şeyi söylemiştim. Siz darbeyle alakalı imada bulunuyorsunuz, bir cümle kullanıyorsunuz ve sonra dönüp halk tepki gösterdiğinde neden tepki verdi diyorsunuz. Bu milletin background'unda, geçmişinde, tarihinde birçok darbe olduğunu ve bu darbelerden ne kadar çok çektiğimizi buradan ifade etmiştim ve bu tepkilerin gayet normal olduğunu söylemiştim. Aynı şekilde dini değerlerin ya da farklı milli değerler, dini değerler, Hatta ideolojik değerler de olabilir. Bunlarla alakalı siz böyle aşağılayıcı şeyler yaparsanız toplumda size tepki gösterir. Medya bu tepkiyi kullanır. Medya da size tepki gösterir. Medyadaki dini değerlerini savunan yazarlar, yayıncılar size tepki gösterirler. Toplumun hassasiyetiyle oynamaktır. Bir şeyleri kaşımaktır bu. Bunun aynısı Gezi Parkı olaylarında da olmuştu. Gezi Parkı olayları bir ağaç meselesinden sonra önce dini değerlere saldırı ya da farklı farklı değerlere saldırı olarak gelişmiş, ardından da siyasileşerek yolundan sapmıştı. Boğaziçi eylemlerinin de şimdi böyle olduğunu görüyoruz. Bunun yanında dün çok trend olan bir şey vardı. Aşağı bak olayı. Polisin öğrencilere aşağı bak dediğine ilişkin ve öğrencilerin de aşağı bakmayacağım şeklinde bir tepkisi olmuştu sosyal medyada. Bu tepkiye sarılan bazı işte yorumcular ya da muhalif cepheden bazı isimler bu konuyla ilgili de ortalığı köpürtmüşlerdi. Açıkçası burada aşağı bak diye ifade edilen o görüntüleri Emniyet Genel Müdürlüğü paylaştı ve aşağıdan aşağıdan diye ifade edildiğini duyabiliyoruz. Aslında bu videoyu izlediğinizde oradan işte aşağıdan gideceksiniz şeklinde bir ifade kullanılmış, buradan değil şeklinde. Emniyet Genel Müdürlüğü de yalan bir slogan, aşağı bak, yalan aşağıdan doğru. Polisimiz pandemi ortamında sadece yasa dışı göstericileri değil, yalan virüsüyle de mücadele ediyor. Bu mücadele milletimiz için Türk polisi daima hazır. Evet, ben buradan bir orantısız güç kullanım meselesinde elbette ki hassas davranılması gerektiğinin altını çiziyorum. Yani en nihayetinde öğrenci protestolarıdır ya da sivil protestolardır. Bunlar ne olursa olsun orantısız güç noktasına dikkat edilmeli. Fakat bir taraftan da şöyle bir algı oluşturuldu. Yani rektörlük binasının etrafını polisler sardı. Tamam da oraya doğru rektörlük binasını basmak isteyen insanlar var. Polis mecbur saracak. Yani güvenlik almak zorunda orada. Yani binayı boş bırakıp orada insanların içeriye girip talan etmesini mi istiyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan görüntünün aynısı mı yaşansın? Orada 4 kişi hayatını kaybetmişti. Burada da mı böyle şeyler olsun? Siz topluca gelen ve o binayı basmak isteyen insanlara böyle önünü açarsanız orada linç girişimleri olabilir. Bundan dolayı polisin mecburen orayı savunması gerekiyor. Orayı bir şekilde güvenlik önlemleriyle kapatması gerekiyor. Bunu anlaşılabilir olarak yorumlamak lazım. Yani bunu köpürterek dün sosyal medyada karşılaştım çünkü bununla birçok medyadan birçok isim de aynı şekilde. Fikriniz iktidarla aynı olmayabilir ya da bunda hiçbir sıkıntı yok. Ya da Melih Bulu ile ilgili siz onun Boğaziçi'nde rektör olmaması gerektiğini söyleyebilirsiniz ve bununla ilgili argümanlarınızı da sunabilirsiniz ama polis neden binayı koruyor diye bir argümanla gelirseniz biz de orada ne yapalım, yani linç girişimi mi gerçekleşsin diye karşılık görürsünüz ki bu da bir algı oluşturuldu oradan, aşağıya bak algısı. Biliyorsunuz sosyal medyada böyle çok bazı kelimeler ya da bazı spontan gelişen şeyler kullanılır. Bu da Boğaziçi'nin sembolü olarak kullanılmaya çalışıldı. Bunu da ifade etmek istiyorum. Şimdi LGBT protestosu haline geldi dedik. Yani bu LGBT'nin bir protestosu değildi, oraya evrildi. Yani yoksa LGBT'nin zaman zaman farklı yerlerde protesto gösterileri de oluyor bu ülkede. Bu ayrı bir mesele ama siz Boğaziçi'ndeki meseleyi öncelikle bir konumuna oturtmak lazım. Boğaziçi'ndeki protestolar niçin? Melih Bulu için mi? Siyasi çıkarlar uğruna mı? İktidara karşı yapılan bir eylem mi? Terör örgütlerinin işin içerisine girdiği MLKP gibi, DHKPC gibi terör örgütlerinin işin içerisine girdiği bir eylem mi? LGBT eylemi mi? Belli değil. Yani açıkçası artık konu bağlamından çoktan kopmuş, sapmış bir durumda. Orantısız güç meselesine dikkat çekerek bu konularla ilgili alınan önlemlerin de yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Evet, son olarak bir şeyden bahsedeceğim. Yeni bir uygulamadan bahsedeceğim. Bir uygulama, dün de burada konuşalım mı konuşmayalım mı dedik ama bir baktım nedir ne değildir. Clubhouse şeklinde bir isminde bir uygulama son dönemlerde ciddi bir trend olmuş durumda. Sadece Apple iOS'ta geçerli bir uygulama ama Android'de bekleniyor. Fakat 2 gün içerisinde bu uygulama Türkiye'de en çok indirilen uygulama oldu. Uygulamanın içeriğinde ne var? Mesajlaşmak, yazı olarak mesajlaşmak yerine sesli bir şekilde mesajlaşmayı, odalar kurmayı, odalara dahil olmayı önceleyen bir uygulama bu. Bu uygulamada siz belli bir odaya giriyorsunuz, dahil oluyorsunuz ya da bir oda açabiliyorsunuz. Odayı açan kişi de moderatör oluyor ve o moderatörün vermiş olduğu yetkiyle o odada bulunanlar bir konu hakkındaki fikirlerini beyan edebiliyorlar. Kendileri sesli mesaj yöntemiyle konuşabiliyorlar karşılıklı olarak. Bu böyle bir uygulama ve Türkiye'de ciddi anlamda bir trend oldu. Sosyal medyada da trend oldu. Sadece iOS'ta olmasına rağmen Türkiye'de en çok indirilen uygulama oldu 2 günde. Ve Android'de de bekleniyor ve neler olacak? Artık mesajlaşma yöntemi açısından yeni bir evreye mi geçilecek? Birçok iletişim bilimci bu konuyla ilgili de açıklamalar yaptı. Bugün de haberlere yansıdı bu açıklamalar. Artık insanların özellikle pandemi sürecinde konuşmayı özlediklerini söylediler Türkiye'de. Konuşmayı özledikleri için böyle bir yönteme başvurduklarını ifade ediyor iletişim bilimciler. Bu yeni uygulamanın da tabii biz de sosyal medyayı ve sosyal mecraları kullanan yapılar olarak bu alanı gazeteciler, özellikle YouTube kanalını sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan yayıncılar olarak bu alanında artık oraya, yani medyanın da oraya doğru döneceğini ve oraya doğru adım atacağını gördük. Hatta Çağlar Cilara'ydı sanırım, Ahmet Davutoğlu'yla vesaire bir yayında yapmıştı bu Clubhouse ile. Bu yayın yani yayıncılık oraya doğru geçecek zaten. Birçok şey çıkabilir. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Önümüzdeki günlerde de bunun ilerleyişini göreceğiz. Ama gerçekten pandemi sürecinde Türk toplumu konuşmayı özlemiş durumda. Bu açıdan hızlı bir şekilde yayılacaktır. Tabii bunun sakıncalarının olduğunu söyleyenler de var. Çünkü artı 18 odalar açılıyor. O gruplara dahil olanlar bir şekilde denetlenmiyor vesaire diyenler var. Bunun yanında seslerimizin kaydının alındığına ilişkin o ses kayıtlarının nerede tutulacağına ya da birileriyle paylaşılıp paylaşılmayacağına yine aynı problem, yani gizlilik problemi sosyal medyada bütün mecralarda olduğu gibi, bütün sistemlerde olduğu gibi gizlilik problemi de karşımıza çıkıyor. Burada böyle çeşitli endişeler de var. Bu endişelerle birlikte biz şunu paylaşalım ki Clubhouse gerçekten Türkiye'de birkaç günde çok hızlı bir yükselişle adını duyurdu. Bakalım bu furya nereye varacak, biz de takip edeceğiz. Evet, yine sizden gelenler bölümüyle noktalayacağız. Sizden gelenler bölümünde sağlık yönetimi mezunlarının bir çağrısı var. Adaletli atama bekliyorlar. Hiç atamalarının olmadığını söylüyorlar. Kanun hükmünde bir kararnamenin uygulanması gerektiğini, o kararnameyi de bizlerle paylaşmışlar. Bir video şeklinde bizlere ulaştırdılar. Onların sesi olalım. Onların videosuyla veda edelim. Yarın Medya Günlüğü'nde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.
Sağlık yönetimi ülkemizde 57 yıllık geçmişe sahip bir köklü bir bölümdür. Günümüzde 112 üniversitede ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitim verilmektedir. Bölümümüzden mezun sayısı 100 bini aşmıştır ve bu sayı her yıl giderek artmaktadır.
Sağlık yönetimi sisteminin amacı, acil durum yönetimi hedeflerine dayalı hızlı, esnek bir organizasyon tasarlamak, sağlık çalışanlarının yetkilerini netleştirmek, acil durumlarda operasyonel etkinlik ve verimliliği sağlamak için kaynakları koordine ederek sağlık kurumlarında kaliteyi arttırmak.
Sağlık yöneticileri, hastaneler ve diğer sağlık kurumlarında acil durum yönetimi olmak üzere kapsamlı yöneticilik eğitimleri sayesinde hastaların ve sağlık çalışanlarının ihtiyaç ve güvenliklerini sağlarken etkinlik ve verimliliği sağlamak için iç kaynakları koordine edebilirler.
Covid-19 salgınında yoklukları belirgin bir şekilde görülen sağlık yönetimi mezunları, sağlık hizmetleri maliyeti, terminoloji, halk sağlığı, epidemiyoloji, ayaktan sağlık hizmetleri yönetimi, hukuk, sağlık sigortacılığı, veri yönetimi, klinik mühendislik, karar verme, proje yönetimi, döküman ve risk analizi, kalite, örgüt, insan kaynakları, sağlık ekonomisi, finans yönetimi, yönetim muhasebesi gibi konularda aldığımız eğitimi sahada uygulama imkanı bulduğumuz takdirde Ülkemiz bu türden kriz yönetimi gerektiren durumları daha rahat atlatarak diğer ülkelere de örnek teşkil edebilecektir.
Sağlık Yönetimi Bölümü mezunlarına 190 sayılı Genel Kadro ve Usulü Hakkında Kanun Hükmünde Kararnamenin Sağlık Hizmetleri ve Yardımcı Sağlık Hizmetleri Sınıfı cetveli içinde 4597 sayılı nitelik koduyla Sağlık Yöneticisi kadrosu verilmelidir ve bu kadronun tanımı yapılmalıdır.
Yapılmadığından dolayı kamu personeli seçme sınavında alan ayrımı yapılmamıştır ve ÖSYM merkezli alımlarda bölüm mezunlarına direkt olarak bir tane bile kadro verilmiyor, ataması yapılmıyor. Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanan 2023 yılı Sağlık İşgücü Hedefleri ve Sağlık Eğitimi raporunda 36 meslek grubuna yer verilmiş ancak sağlık yöneticiliği mesleğine ve sağlık eğitimine yer verilmemiştir.
Mesleki ve görev tanımı olmadığı için Sağlık Bakanlığı ve bakanlığa bağlı hastaneler, üniversite hastaneleri, SGK, özel sağlık kuruluşları, evde bakım hizmetleri veren kuruluşlar, yaşlı bakım merkezleri, halk sağlığı kuruluşları, rehabilitasyon merkezleri gibi birçok alanda istihdam sağlanamamaktadır.
Yarım asrı aşan ve mezun sayısı 100 bini aşan bu meslek grubunun itibarının artırılması, kamudaki istihdam imkanlarının sağlanması ve bekleyen binlerce mezunlarımıza fırsat tanıması adına yetkililerimizden sorunların çözülmesine yönelik somut adımlar atılmasını beklemekteyiz.
Lisans ve ön lisansta toplam 100 bin mezun ve ailelerimizle birlikte 400 bin insan mağduruz. Sosyal devlet ilkesi gereğince 400 bin mağdurun sesini devlet büyüklerimizin görmesini ve gereğini yapmasını talep etmekteyiz.